Herkesin annesi erken ölür. Herkesin annesi erken ölür. Ve yaşı kaç olursa olsun herkesin annesi erken ölür. En çok benim annem öldü ve en erken. 23 yaşında bir çocuktum. Ya anneme bir şey olursa diye tırnaklarını kemiren bir çocuk. 23 yaşında. Telefonda tanımadığım bir ses çıktı. Ablamın her daim şen şakrak ağzından. Bu dünyaya ait değildi. Uzak, çok uzak bir ses. Bu dünyaya ait değildi annem. Anladım. Kaç ay olmuştu görmeyeli annemi? Yoksa yıl mıydı? Temmuz, Ağustos'a bırakıyordu yaz yorgunluğunu. Sarı bir sıcak dolanıyordu etrafta. İnekleri, keçileri, koyunları sağmış, sütü kaynatıyordu annem. Gitmemi istemiyordu. Bu yüzden oyalanıyordu. Ateşi harlayıp yüzüme baktı. Gözlerinde bütün çocuklarına duyduğu o özlem. Hepsini bir arada görememenin harlı özlemi. Gitmek zorundayım, dedim. Gitmek zorunda mıydı annem? Yanağıma kondurduğu son öpücüğü düşündüm o an. Yanağıma dokundum, parmaklarım yandı. Göğüs kafesim sarsıldı, yer yerinden oynadı sandım. En çok benim annem öldü. Zavallı kadın kurtuldu, dediler. Ne çileli kadındı, dediler. Artık acı çekmeyecek, dediler. Ne kadar da iyiydi, herkesin derdine koşardı da bir kendi derdine çare olamadı, dediler. Neler dediler neler. Sonrasını duymadım. Kulaklarım öldü. Herkesin annesi annem öldüğünde öldü sanki. Ne çok ağladılar, ne çok anlattılar annemi, ne çok annelerini. Neler sordular bana neler. Dilim öldü, konuşamadım. Cansız bedenini gösterdiler. Gözlerim öldü, bakamadım. Ellerimi uzattım, saçlarına dokunacaktım. Parmaklarım dondu, dokunamadım.
Herkesin annesi ölür biliyorum. En çok benim annem öldü. Ve içimde ilk kalp atışımla var olan, hiç tanımadığım ama hep orada olan bir şey öldü. Adını koyamadığım.